Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tadıyla, kokusuyla enfes ve enfes, herkesin bildiği puding püsküvit pastasını tarifini vermeye geldim. Herkes yapar biliyorum, hani evlerinde eksik olmayan, ama bunun kıvamı tutturmak da bazı insanlar için zor yani. Şunu söyleyebilirim, kıvamı da tutturmak gerekiyor. Öncelikle iki tane puding, e, çikolatalı pudingi seçersiniz, daha lezzetli olur. Bu bilgiyi de vermiş olayım. bir, bir kilo süt, ayrıyetten de iki bardak daha ekliyorsunuz. İyice bir karıştırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi göz göz olduktan sonra iki dakika sonra ocağın altını kapatıyorsunuz. Ben fazla karıştırmadım çünkü çok fazla karıştırdığınız zaman pudinginiz katılaşıyor. Katılaştığı zaman da yani uygulama zor oluyor diyebilirim size. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde olması gerekiyor. Ben çok lezzetli olmuştu açıkçası, biz yedik bitirdik hatta, çok da sevdi. Gördüğünüz gibi öncelikle bisküvilerinizi diziyorsunuz. Bir cam borcağa, ama şöyle bir şey, alt katı sakın hani ıslamayın. Yani bisküvilerinizi ıslamayın. Islamadan dizin. Dizdikten sonra üzerine pudinginizi dökün. Güzelce bir her tarafa iki kepçe üç kepçe dökebilirsiniz ama çok çabuk dökmeniz gerekiyor. Bunu bilgisine vereyim. Bu da bir katılaşma sonucudur. Gördüğünüz gibi üzerine Hindistan cevizi ekleyebilirsiniz. Çok lezzet veriyor. Deneyenler oldu mu bilmiyorum ama ben her zaman bu şekilde hani yapmaya çalışırım, yapmasam da. Fındık da çok güzel bir tat veriyor. Arasına fındık eklersiniz. Çok beğenecektir misafirleriniz, bilgisini vereyim. Ayrıyetten de iki kat uyguladıktan sonra bisküvinizi ıslamadan en son katı ıslayıp da bırakıyorsunuz. Güzelce bir ısladıktan sonra ekliyorsunuz. Sonra bu şekilde oluyor. Ben fındıklı yaptım. Fındıklı uyguladım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Üzerine Hindistan cevizi ekleyebilirsiniz. O da güzel bir görüntü oluyor. Herkes hani yapar demeyin çünkü yapamayanlar da var. Buna da bir marifet gerekiyor.